Merhaba sayın izleyenler, Hukuk Kolay YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Avukat Murat Demirel. Bu kanalın amacı kişilere özel bir hukuki danışmanlık vermek değil. Nitekim kişiden kişiye oluşabilecek yaşanılan hukuki sorunlar birçok kritere bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. Örnek vermek gerekirse kişilerin yaşı, mesleği, vatandaşlığı, cinsiyetleri gibi durumlar ve farklı kriterler nedeniyle bu sorunlar farklılık arz edebiliyor. Bunu hukukta somut olayın koşulları diyoruz. Somut olayın koşullarına göre farklı kişilere farklı çözüm önerileri sunmak gerekiyor. Ondan burada anlattığımız konuları birebir bir hukuki tavsiye şeklinde değil de hukuk bilincini edinmenize yardımcı olabilecek genel tavsiyeler olarak düşünürseniz sevinirim. YouTube'da çokça gördüğümüz bir şey var. Başına şu gelirse şunu yap, bu gelirse bunu yap. Şunu yaparsan pişman olmazsın, bunu yaparsan şöyle olur, böyle olur. Burada çok bu tarz videolar çekmeyeceğiz. Çünkü bu tarz tırnak içinde sansasyonel içeriklerin vatandaşa çok bir faydası olacağını düşünmüyorum. Siz de benim burada anlattığım bilgileri şöyle davranırsam önüme çıkan davayı kazanırım, böyle davranırsam başıma bu gelmez, mağdur olmam gibi düşünmeyin. Yalnızca başınıza bir problem geldiğinde ne olduğunu anlamanıza yardımcı olacağını düşünüyorum burada anlattıklarımızın. Onun ötesinde size herhangi bir şey vaat etmiyoruz. Her ne kadar burada birebir bir hukuki tavsiye vermediğimizi söylesek de çevremde avukat olmamakla birlikte hukuka hakim, kendi günlük hayatında yaşadığı problemleri hukuk enstrümanlarını kullanarak çözebilen, hukuka kendi alanı üzerinde hakim olmuş kişiler tanıyorum ama bunlar genel olarak karşılaştığımız insanlar değil, bunlar istisnai örnekler. Onun için tabii siz de bir emlak danışmanıysanız, bir yatırım danışmanıysanız ya da bir banka finans kuruluşunda görevliyseniz kendi alanınızdaki hukuki düzenlemeleri tabii ki okuyup kendi başınıza bazı belli başlı problemleri çözebilirsiniz. Ben bunu kastetmiyorum ama şöyle düşünün, nasıl bir yeriniz ağrıdığında, hasta olduğunda internetten bunu araştırıp kendi kendinize teşhis koymuyorsanız, hukuk da böyle. Kendi içinde yaşadığınız problemi doğrudan kendinize teşhis koyarak değil de bir uzmana danışarak çözmenizin daha mantıklı olacağını düşünüyorum.
Aslında millet teşhis koyuyor kendi kendine.
Şimdi ona geleceğim işte. Tabii bizim ülkemizde durum biraz farklı. Kendi kendine teşhis koyma rahatsızlığımız tıpta da hukukta da var. Ya da bir vatandaşa bir şey söylediğinizde avukat kendi kendine bu böyle değil gibi cevaplarla karşılaşabiliyoruz. Ama zaten bu videoların hedef kitlesi bu arkadaşlar değil.
<laughs>
Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben Avukat Murat Demirel.